Herkese selamlar dostlar, ben Kan, yepyeni bir Rise of Kingdoms videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuz sizlerle birlikte Rise of Kingdoms'ta yine bir krallığa başlıyoruz. Bakalım neler yapacağız. Daha fazla Rise of Kingdoms videosu gelsin istiyorsanız da aşağıdan videoyu beğenerek bunu belirtebilirsiniz dostlar. Hızlıca oyunun bize dayattığı görevleri yapalım.
People now, knowing our people can't survive without food, we need to build to ensure the food supply in city.
Tamam, tamam. Şuradan tik tak tok hop. Tamam.
Collecting food here.
Gıdalar buradan toplanıyormuş. Gıda topladık.
Reliable food supply is the citizens.
Köylü geldi. İmdat bize yardım et dedi. Barbarlar bize saldırıyor dedi.
Take a look.
Barbarların saldırışını izliyoruz dostlar. Lan limonata düşüyordu. Bunlar saldırırken ben bir limonata katayım. Sizler de arkadaşlar içeceğinizi yiyeceğinizi alın. Beraber keyifli bir şekilde vakit geçirelim.
It's a shame.
Hadi bakalım.
Dangerous here.
Şuradan base'e geri dönelim.
The barbarians may
Barbarlar bir acilen kendi birliklerimizi üretmemiz lazım.
urgently need to train our own troops.
Üretelim seriden. Şuradan hop. Hemen soldier'larımız üretilmeye başlansın. Hemen alalım.
Well done.
Bravo. Şimdi duvarı yükselt diyor.
Upgrade the wall.
Duvarı yükseltelim. 3 saniye içinde yapılıyor zaten. Tamam.
Now a tavern allow us to recruit people.
Tamam. Şuradan hop. Hanı inşa edelim.
Open this golden chest and see who we may meet.
Şuradan hemen Baybars'ı alalım. Baybars geldi. Onayla diyelim. Çıkalım. Anlıyorum dostum. Şimdi şuradan aramalara bas.
Here to search for barbarians.
Barbara bul.
Punishment must be.
Saldır. Yeni kıta. Hop. Şuradan tıkla. Baybars seçsin, intikal etsin. Tamam. Barbarları kestik. Buradan okçu ablamıza hemen yardım edeceğiz.
We must select the new target.
Hemen saldıralım.
Our out.
Gitsin bakalım. Okçu abla ile Baybars bu iş çözer. Hadi bakalım. Bizimkinin ultisi geldi. Ultiyi vur. Ha. Tamam. Hadi bakalım.
I have to
Tamam, ordumuza katılmak istiyormuş. Katıldı. Hemen bazaya dönelim.
Governor, the barbarian governor.
Vali belediye binasını 2'ye yükselt diyor.
Request city.
Yükseltiyoruz.
Ne diyor burada? Ödülü al diyor. Aldım. Git diyor.
It seems that our efforts have build a scout camp.
Tamam. Keşif kampı inşa edeceğiz. İnşa ettik. Hemen bunları bir keşif yaptıralım.
Please, send me to explore this mysterious land.
Koş bakalım.
The scout will automatically explore this area.
Tamam.
You will be notified if he makes any discoveries.
Al ödülü. Al ödülü. Al ödülü.
Back to the city and continue our work.
Hemen yükselt.
The upgrade would normally take 5 minutes.
Hemen hızlandır.
Good job. As you can see,
Gelsin süvari. İntikam yolu.
help us increase our power faster.
Tamam. Şunları bir kaldır. Şunları bir yok et. Şunlardan bir önce kurtulalım başta. Hemen ağaçları da kaldır. Şunlardan bir başta kurtulalım. Yoksa bizi çok uğraştırıyor bunlar. Kaldır, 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 kaldır. Kaldır hepsini. Bütün ağaçları kaldırıyoruz. Kara ağaç. Kara ağaç. Akça ağaç. Nasıl isim ya? Tamam. Bütün hepsini kaldırdık şu anda. Hop. Şimdi. Şuradan al diyelim. Sandıktan ödülümüzü alalım hızlıca. Ne verecek bakalım. Bir bok vermedi. Şuradan kesin Lancelot gelecek.
It is so easy to and so hard.
Ben ne dedim? Oyun başı zaten bunu veriyor bize. Hemen şu bir yükselsin. Bu arada inşa etmemiz gerekenleri biz bir inşa edelim. Şunu bir şuraya alalım. Şunu en geriye alalım. Şunu al. Başka keresteci inşa et. Başka askeri maskeri hiçbir şey yok. Ne var ya başka? Ha, okçuluk alanı varmış. Ahırı da inşa et. Tamam, bunun yükselmesi için ne lazım? Duvar. Duvarı hemen yükselt. Hızlıca Tunç çağına geçelim. Çat çat. 3, 2, 1. Hemen 20 dakika diyor. 2, 3, 4. Tamam, Tunç çağına hızlı bir geçiş yaptık dostlar. Bayağı iyi sürede geçtik bu arada Tunç çağına. Fazla hızlı oldu. Hadi bakayım. Tamam, sensin. Sensin. Tamam, şimdi geldik. Yeni inşa edilecek kuşatma birimi vesaire. Şimdi şunları bir düzenle. Beni bir salar mısın?
Our city has entered a new stage in its development.
Beni bir salar mısın? Ben şunu kendim yapayım. Ha.
Form an alliance with our so many exciting
Ha. Arkadaşlar bu arada değişik şeyler var.
for
Hemen onları da yapacağız zaten. Kodlar var. Kodları gireceğiz arkadaşlar. Kuşatma atölyesi.
Tamam. Askeri hastane. Hop. Okçu birimi eğit demiş. Şunu geri alalım. Beni bir sal. Beni bir sal ya. Bir gar git ya. Tamam, ben biliyorum oyunu.
To increase the resource protection capacity.
İnşaatçı kulübesini şöyle yapalım. Keşfet. Şu keşifçi kampını şöyle yapalım. Şunları en başa koyalım. Şunu biraz da şöyle alıyoruz. Şunu yanına koyalım. Han. Han da burada dursun. Bunu şöyle al. Bunu en buraya al. Tarlayı yanına al. Bunu da şöyle yanına al. Sanki bir kademe geriye. Tamam. Komutan. Komutanlarımızı görüyoruz zaten. Beceri varmış burada.
One commander skills by exchanging universal sculpture.
Yükseltelim hemen becerisini. Yetenekler kalktı mı? Hah, geldi.
Besides, you can also commander's talent tree.
Bir an yetenekler kalktı sandım ya. Tamam, yükselt şöyle. Çok güzel. Hemen birliğe katılalım. Katılamadık mı? Katıl. Hemen katıl. Cevherleri alalım.
People need the support of allies, and this is why we need to
Herkes katılabilirse hemen katıldım.
great the switch to
Tamam, ben biliyorum buraları ablacığım. Bir git hadi.
when you are helping allies, staying together is not a bad idea.
Tamam. Al şu. Ya.
Let's check the position of our cult leader.
Tamam tamam. Beni bir rahat bırak. Tamam. Şöyle şunlara bakalım. Şuradan. Tamam. O diğer ödüller geldiğinde alabileceğiz.
VIP points earned once each day.
Şunu al. Hemen arkasına bunu al.
The VIP points you get each day increase based on the number of consecutive days you've logged in.
Tamam. Şimdi ögeler.
These resources
Sal beni, sal beni abla, sen bir sus gari ya. Şu gari susturamıyoruz mu?
use them develop recover from a war.
Diğer burada ne var? Işınlanmalar var. Tamam. Bunun yükselmesi için ne lazım? Hastanenin 4 olması lazım. Hemen yapalım. Yardım edin babuş. Tamam. Bu 4 oldu. Hatta ikincisine 4 yapalım. Ambarı da hemen bir şeyler yapalım. Hemen yardım etsinler. Posta hepsini okuyup al. Ödüllerimizi aldık. Birlik. Birlik bir şeyler yazmış. Onlara da bakarız. Sonra şu an değil. Şu an daha önemli işlerimiz var. Ögeler, güçlendirmeler gelmiş. Tam çok güzel. Şimdi şunu yükseltmemiz lazım. Yükseltsin. O sırada tarlanın birini fullleyelim. Hemen.
Haydi. Hemen fullleyelim arkadaşlar şunu. Şuradan ödülleri veriyor. Tamam. Ne diyor? Hemen keresteciyi de fullleyelim. Keresteci de 4 oldu. Hanı da fullleyelim. Zaten bir şey yok, hemen fulleniyor. Tamam. Ödüllerimizi aldık. Şunu bir daha arttırabiliyor musun? Hadi bakayım. Komutan bir boka yaramadı. Şunları al. Keşifçi kampını yap. Keşifçi kampını bir daha yükselt. Beni bir sal.
Exciting news, Governor. You can now
Tamam, anladım. Ödül gelmiş. Hemen aç şunu. Otomatik keşif başlasın.
how much time you can spend each day.
Biz bir şey yapmadan da keşfetmeye devam etsin.
You can increase the limit by upgrading your scout camp.
Hızlandır. 4 dakika mı kullanıyor? Bir dakika, inşaat bizden hadi. Şunun bir yükseltmesi başlasın. 60 dakika diyor. Tabii ki de beklemeyeceğiz. Hemen konuyu bağla. Birlik merkezi geldi. Tamam.
Our city has been growing steadily. A good thing, to be sure, but fortune.
Hemen birlik merkezi inşasını yap.
Our warriors have new challenges.
Kerestecinin inşasını yap. Tamam. Dekoratif gerisi. Şunu hemen yükselt. Yardım daha fazla alabilirim. Tamam, şunların hepsini yükselteceğiz. Şuradan şunu bir daha yükselt. Şunu beklemeyek hadi. Hızlıca. Arkadaşlar hızlanmaları başta kullanın. Çok önemli değil. Tamam. Tamam. Ver ödülleri. Ver ver ver. İntikam yolunu halledeceğiz bir saniye. Tamam, bunu da alacağız bu arada. Beni birlikte atmışlar ya. Tamam, birlik kalabalık, sıkıntı yok. Beni birlikten niye attınız abi? 2 dakika önce birlikteydim ben ya. Şunu bir daha bak. Bir de şunları yükseltsin. Hadi bakayım.
Bu 4 oldu mu? Başlasın bir yerden. Sen de başla bir yerden. Hop. Yükselt. Hemen yükselt. Hadi abi. Bu da eğitmeye başlasın. Hemen devam buna. 4 dakika. Hadi basın yardıma. Tamam, yükselt. 10 dakika. 8 basıyorlar. 1, 2 basalım biz. Hadi bakayım hızlıca bulabilirsin. Derken o da bitti. Hemen şuradan 150 de bunlara eğitelim. Şu 4 diyor. Şunu 2 dakika bas. Hemen 5 olsun. Haydi. Ben gene mi birlikten atıldım ya? Bir an birlikten atıldım sandım. Posta birlikten çıkarıldı. Neymiş? Uzun süre çevirmiş. Yo, oyundan hiç çıkmadım ki anasını satayım oyuna girerden. Tamam, şurada bir barbar kampı bulmuş. Dön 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 base'e dön. Şuradan köyden ödülünü al. Dön base'e. Hadi bakayım topla şunları. Tamam. İnsanlara yardım et. Hastaneyi yap. Hemen. Bu 5 oldu. Bunları da hemen yükselteceğiz. Şunu bir hızlandıralım. 5 dakika basalım şuna. Fanı 5 yapalım hemen. 10 dakika 5 5. Ben boşuna bastım birini ya, neyse. 10 dakika yakın zaten yardım geliyor. 5. Kaç? Tamam. Şuna insanlara yardım edelim. Şunu hemen yükseltelim. Hızlandır. Şunu hızlandıralım biz ya. Hemen bitsin. Şunu yükselt. Yok zaten biz ondan boş ver.
As our city's wooden
Tamam. Taş geldi artık.
Needed stone, Your Excellencies.
Bunu yükseltince taşlar gelecek yüksek ihtimalle zaten.
If it's for you are welcome to have.
Çok hızlı gelişiyoruz arkadaşlar. Neredeyse 10.000 güç olduk bile. Haydi şuna yardım et. Posta, kabile köyü varmış. Hemen alalım ödülümüzü. Tamam. Hemen şu intikamdan bir tane intikam başlatalım. Hızlı diyelim, salalım. Bu bunu hallede dursun. Hemen hızlıca. Biz de ora limonatamızı yudumlayalım.
Beceri kullanıyor da gerek yok abi. Hadi bir daha atalım. Hemen hızlıca şu intikam yoluna ilerlememizi yapalım. Tamam. Bas şunları hadi ya. Çıkalım. Görevi yaptık yeter. Tamam. Bir yardım yap. Hemen şuradan. Hayır. Beleş sandığı alalım. Onayla çık. Şunu al. Topla bakalım ödülleri. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Komutanın birini daha 5 yap diyor. Komutan.
I am Lancelot du Lac.
Hızlı seviye, hızlı seviye, hızlı seviye, hızlı seviye. Hadi bakayım, komutanın birini daha 5 yaptık. İntikamda 10. seviye kadar tamamla. İntikamı sonra yapacağım. O yüzden şu anda hiç girmiyorum. Çünkü intikam uzun sürüyor. Şunu hemen kullan. Etraf biraz daha açılsın. Şurada bir kabile köyü görüyorum. Hemen ödülümü isterim. Bir tane daha geldi. Bir kabile köyü daha varmış. Gizemli mağara. Ödül yüksek. İncele. En yakın olan gitsin. Köy. Tamam. Bir komutan 8 seviyesi falan filan ödüller var değişik değişik. Şimdi biz şunu bitirmemiz lazım. Ne yapalım? 30 dakika kaldı. Bir yerlerden bir şey gelmesi lazım. Şimdi ara. 2 seviye Barbara hiç yenmedik. Saldır.
لقد ذاق فريق.
Lakatta katel. Şuradan fazladan asker üretsin. Hızlı bir şekilde atlımız daha fazla olsun. Tamam. Hemen yaralarımızı bir saralım. Tamam. Şunu da al. Şimdi hemen aramaya bas. 3. seviye Barbaroski bulalım.
لم يعد
Şu ödülleri bir alalım. Tamam. Tamam. Topla. Savaşlar bitmedi. Yukarıda da ödüllerimiz devam ediyor.
Calendar, you can view all this week's events.
Al baba. Şu ödülleri topla. Bu ödüllerin sonunda alacağımız şeyler önemli. Lazım. Tamam.
Sistem hepsi okuyup hepsini al. Rapor. Mağara ödülünü al. Posta değil. Ögeler. Diğer mağara ödülünü aç. Tamam. Bir tane daha gelmiş. Etrafı açma şeysi. Kullan bakayım. Sizi keşfettik. Bir kabile köyü daha var. Hemen ödülümü isterim. Atlılar geldi. Çok güzel. Bunu sonra yapacağız dedik. Şimdi. Şunun bitmesi lazım artık. 15 dakika. Tamam, sal artık belediye binasını. Belediye binası bir daha yükseldi. Akademi geldi. Çok güzel. Araştırma yapabileceğiz artık. Tamam, beni bir sal sal sal. Tam tam, anladım anladım.
We start thinking of our long-term plans.
Akademi.
An academy will allow us to research new technologies.
E. Heh. Şöyle yapalım. Tarla. Taş ocağı. Hemen yükselt. Şu gelenlerden ödülleri al. Eyvallah dostum. Tamam. Dekoratifi boş ver. Hemen şöyle yap. Ögeler diğer. Bunları bir kullanmaya gidelim ya. Kullan bakalım ne çıkacak. Bir daha aç. Yapatyakçı. Bunlar gelmeseydi keşke, daha düzgün bir şey gelseydi ya. Tamam. Komutan sayımız artıyor hızlı bir şekilde. Tamam. Posta, gizemli mağara. Orta gönder abi. Tamam. Başka ne var? Sistem. Okuyup hepsini al. Heh. Dur, bas şunu. Tamam, askerlerimiz eğitiliyor. Şu alanı kurduk. 2, 1, hemen şunu da yükselt. Şimdi taş ocağı, hanı yükseltmek için taş ocağı, taş ocağını yükseltmek için hızlandırma lazım. Hadi şuna bir 5 dakika bas. Gerçi bitiriyorlar ya, bitirsinler. Yükselir o. Keşifçinin kabile köyü buldu. Şu köylerden gene gelen ödül alalım. Krallık haritası. Posta. Gizemli mağara ödülü geldi. Komutan. Yükselt, yükselt, yükselt. Tamam, dön base'e. Topla, topla, topla. Şimdi şuna yardım et. Şunlara bir yarısını sar.
Ögeler. Bunları toplayalım hepsini. Topla. Evet, topla. Evet diyelim diğer. Sandığı kullan, ne çıkacak? Bir bok çıkmadı. Şunu da şöyle yap, kullan ya. Açsın bir yerleri. Tamam. Topla topla. Tamam. Çok iyisin be. Postalar al bakayım. Rapor, bir gizemli mağara daha var. Gitsinler. İşlerim var. Hadi bakayım. 4 ise bunu da yükseltelim. Araştırmaya gir. Şuradan askeri disiplin araştıralım biz. Birlik yardımla basalım, hızlı bitsin. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Şu anda ortalama 13.000 güç olduk. Şöyle göstereyim size. 13.000 güç olduk. Teşekkürler izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye amigos.